Herkese merhaba. Z, Z, Z Z, bu videomuzda Z takımından Elayı ve gölgedeki Z, kızı çiziyoruz. Dolu bir Çizime gölgedeki kızla başladım. Bu şehir başka, bu şehir güzel. bunu korumak da bize düşer. Macera başlar, macera biter. Bu da gelmiş, böyle gider. Z, Z Z Z Z takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı İzlemeye doyma durma hadi oyna Kötüler varsa onlar da burada Koku durma zıplar havla hav hav havlar Ela bilmem nerede Efe aynı yerde Arda gerer yayını fırlatır oklarını, Ana ne bay beğenin hackler oyunlarını z, z z z z takımı Enerji dolu bir gençlik akımı İzlemeye doyma durma hadi oyna Kötüler varsa onlar da burada Gölgedeki Gözde kız vurmayız. bitti. Şimdi bir çizim kalemiyle üzerinden geçiyorum. Kırarız, çırparız, bazen kal Asarız. Bir element var, onu ararız. Tamam. Bunun adı Gordy, bunun adı Vıcık. Bu şehir bize her zaman gıcık. Z elementi nerede? Söyleyin bize. Her zaman siz de verin azıcık. B, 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 takımı. İyilerin artık geldi bakımı. Her zaman buradayız, herkes korksun. Bilmeyenler bizi bilene sorsun. Bu bizim patron adı Bay B. Uyunu görsen dersin Bay B. Kendisi kısadır, zekası uzun. Sebebi odur, rap kokunuzu. Elayı çizmeye başlıyorum. Gördün mü bak, çaldı şarkını. Tanıtımı yaptık, artık yeter. Bu şarkı tamam, burada biter. Biz bitti demeden bitmez asla. Rahat ol kardeş, başını yasla. Adımız bizim Z takımı. Aynaya bak da bizle kıyasla. İster eşeleyin, ister kazın. İster süzülün, ister sazın. Bunun Nasıl gibi şey daha çok çizik film karakteri sormen görmek sormen isterseniz kanalıma abone olmayı ben unutmayın. Silgiyle şey uh, unutma. temizleyip hemen renklendirmeye geçiyorum. Z Z Z Z Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı. İkimiz kardeş, bir arkadaş, bir sincap ve bir de karabaş. Anneannemiz var çok minnoş, bak takım oldum aman ne hoş. Bu şehir başka, bu şehir güzel, onu korumak da bize düşer. Madara başlar, madara biter, bu böyle gelmiş böyle gider. Z Z Z Z Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma hadi oyna, güzel onlar da burada. Kuku durma zıplar, havla hav hav havlar. Ela bilmem nerede, Efe aynı yerde. Arda gerer yayını, fırlatır oklarını. Anane bay beğenin, hackler oyunlarını. Z, -Z, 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 Z, takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı. Gizlemeye doyma, durma hadi oyna. Kötüler varsa onlar da burada. Göz hakkı doğdu, buradayız. Daha durun. Oyunun başındayız. Kırarız, çırparız, bazen kazarız. Bir element var. Onu ararız. Bunun adı Gorvi. Bunun adı Bıcık. Bu şehir bize her zaman Bıcık. Bu element nerede soruyoruz. Gölgedeki kızı tamamladık. Şimdi elayı renklendirelim. Bu takım mı? Diğerin artık geldi bakımı. Her zaman buradayız. Herkes korksun. Bilmeyenler bizi bilene sorsun. Bu bizim patron adı Baybe. Oyunun görsen dersin Baybe. Kendisi Zekası uzun Sebebi odur Rek kokulusu B B B B B takımı Gördün mü bak Çaldı şarkını Tanıtımı yaptık Artık yeter Bu şarkı tamam Burada biter Biz bitti demeden bitmez asla Rahat ol kardeş başını yasla Adımız bizim Z takımı Aynaya bak da Bizle piyasla Resim beğendiyseniz Beğene tıklamayı Bunun gibi daha çok çizgi film karakteri görmek isterseniz Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen başka videolarda görüşmek üzere